Şimdi çok güzel bir oyun oynayacağız. Oyunun adı Itch.io'da Boşluk sıfır bir. Burada oyun bitti. Exit'e bassam çıkacaktı herhalde. Denese miydim? Evet evet epilepsi falan, hadi kardeşim hadi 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 hadi. Oyun bitti. Çıkış yap. Niye başka bir şey bekledim ki zaten? Pazartesi. Başka bir hafta. Tekrar çalışma zamanı. Evet, bu benim yatağım. Burada uyuyorum. Hadi ya. Sürprizlerle dolu bir adamsın ya. Yapılacak listesi. Çalış, ye, para kazan, öde, uyu. İşte mesajın özeti bu herhalde yani. İnsanların özeti. Mouse hareket ettir. Elim böyle çalıştığından emin değilim ama. Hadi öyle olsun bakalım. Bu arada evim bayağı büyükmüş. İşte burası dışarısı herhalde. Uyku yazan yerden çıkıp ha evdeki odaları metafor olarak kullanıyor. Odalar benim hayattaki yaptığım işleri gösteriyor ve çok az oda var. Bu benim favori resmim. Boşluk. Dostum bu çok karamsar. Yemek ye bak mesela odalar. Bir de öde var. Öde de boşluk şeklinde. Buraya ödüyorum. Böyle bir kara delik gibi böyle <laughs> diye parayı emcüklüyor. Yani Türkiye'ye biraz uygun bir oyun olmuş. Burada shift'le koşuyormuşum. Bunu da haber verseydi iyiydi. beş yüz saattir sürünüyorum. Çalışmaya gidiyorum. Yemek mi yeseydim önce? Bu arada elimin solunda fıttıran bir iki piksel var. Onlar niye öyle bilmiyorum. Çalıştıkça acaba kendimden mi yiyorum? Elim gittikçe piksellenip yok mu olacak? E burada da ödeme var. Orada da ödeme var. Ödeme için seçenek bol. Çalış. Yes'e bas. Hadi oyunun mesajını şey yapmayalım. Yes'e basalım. Ha, bastım. Yes, no. Is water wet? Su ıslak mıdır? Bakış açına göre değişir. Evet diyorum ya. Aa, yanlış cevapmış. Su ıslak mıdır? Abi tamam değil, ne titriyorsun ya? yedi eksi dört büyüktür beş mi? yedi eksi dört. yedi eksi dört. Komşuya gideriz. No. Mutlu musun? Ha, çok mutluyum. Ha, buna da evet cevap vereceksin sonra. on iki bölü dört küçüktür on altı bölü sekiz mi? üç küçüktür sekiz mi? Hayır. Job is done. Hey. İşim bitti. Şimdi yemeliyim. Ama ödemelerim var. Ödemelerim. Ha, buradan ödemeyi alıyorum. Şu an zaman değil. Şu an ödeme almıyorum. Ayrıca monitörüm de çift taraflı. Ya da bana doğru mu dönüyor? Ha, bana doğru dönüyor. Neyse ben yemeğime gidiyorum kardeşim. Favori resmin boşluğun yanından da geçiyorum.
Her seferinde odayı böyle açma, yani oyuna ekleyecek bir şey bulamadığında bir şey yapıyormuş hissiyatı uyandırmak için mi ekledim bunu, yoksa burada bir anlam mı var? Kulbu ıskalarsam kurtuluşum mu olacak? Hiç çalışmaya gitmezsem. Buzdolabı. Oğlum bu nasıl buzdolabı açışı?
İyi. Artık aç değilim.
Yemeğimi de yedim, gidiyorum. Burada bir radyo var. Ama hiçbir vasfı yok. Tıpkı hayatım gibi. Ne yaptık? Ha, şimdi parayı al. Lan yanlış tarafa gidiyorum ya. Ödemeye gidiyorum. Bu hep Türkçe'de ödeme iki anlama da geldiği için. Burada da ödeme yazıyor, orada da ödeme yazıyor. Ama adamlarda payment yazıyor. Pay yazıyor. Paranı al. Paramı ver. Şimdi paramı ödemeliyim. Hayatım kırmızılaştı. Ödeme yapmak çok eğlenceli. Hayatıma renk geldi. Hey. Bu ne be? Elimi ye. Sana elimi sokuyorum. Bitti. Uyumalıyım. Yarın çalışmalıyım. Aslında oyunun anlattığı şeyi anlıyorum. Zaten herkes anlıyordur da. Ama aynı zamanda Tuesday yani salı. Görevlerim. Aynı şeyler. Bunun için bir kağıda ihtiyacımın olması da bir metafor mu? Bu benim favori resmim. Boşluk. Bu da mı? Bundan sadece bir tane yok muydu? Paramla daha çok resim alıyorum. Ya da ben mi yeni gördüm bunları? Hep varlar mıydı? Neyse, paramla bence daha çok resim aldım. Boşluk resmini seviyorum. Yani kalan parayla hiçbir şey yapamıyorum. Onu mu anlatmaya çalışıyor? İşe gitsem mi, gitmesem mi? Bana seçenek sunmuyor ki hayat. Hayırdır? Burada çalışıyorum. Kapı bir laps diye kapandı, anlamadım. Şimdi yanlış cevap vereceğim. Evet'e bas. Ne olacak? Ezik yazdı. Sensin ezik. No. Yeterince uyuyor musun? Evet demek zorundayımdır kesin. yedi, on dört, yirmi bir, üç, bir, yedi. Ee, Aynı şey değiller mi ya? Pi sayısı neyi neye bölünce çıkıyordu ki? yirmi iki bölü yedi değil miydi pi sayısı? Neyse. Yes diyorum. Yok, no diyorum. üç nokta on dört daha büyük gibi duruyor. Allah belanı. Aslanlar uçabilir mi? İsterlerse her şeyi yapabilirler. İş yapıldı. Kapı çalıyor. Ne oldu? Yanlış cevaplar verince ekrana çıkan ezik mezik yazıları toplumumuzdaki dışlanmayı mı temsil ediyor acaba? Oyun üstün bir zekanın eseri olmalı. Hiçbir şey anlamıyorum. Buzdolabını şimdi söküp atacağım. Aa, paramı almalıyım. Yani şu oyunu uzatmak için şu, şu hareket olmamış ya bu mesaja. Yani paramı alıp öyle yemek yemeye gitseydim. Zaten daha mantıklı değil mi? Paranı aldıktan sonra yemek yer. Parasını nasıl yiyor? İş yemeği olabilir gerçi ama. Ben niye bu kadar yavaşım ya? Koşamıyorum da. Yemek yiyeyim. Böyle yemek yiyorum. Hadi ya. Neyse favori resme bakayım biraz. Ödeme eh, uzaklaşıyor gittikçe benden. Paramı almam uzaklaşsa daha mantıklı değil miydi yani? Ben neden ödemede uzaklaşıyorum ki? Zaten ödemek istemiyorum. Menünü de okuyamıyorum zaten. Ne yapayım ya? Ödemeye yapışıyorum. Çok çalıştım, uyumalıyım. Ödeme çok güçlenmiş. Galiba enflasyon çıktı. Bir şey olacak herhalde. O kadar yavaş gidiyor. Koşmuyor da. Bu ne ya? Her seferinde yatağa ulaşmam daha da mı uzayacak acaba? Hayatın gittikçe zorlaştığını mı anlatıyor acaba oyun bana? Çarşamba. Yatağım mı dik olmuş? Ha, yatağım dik olmuş. Yatağım, yatağım dik olmuş. Bu ne? Favori resmi daha da büyümüş. Boşluk diyor sadece. Favori resmi bile demiyor artık. Yemek ye. Masa ters mi dönmüş? Ne oluyor? Biraz bir şeyler bozulmuş gibi ama tam çözemedim. Oyunun renkleri ve görsel seçimi de pek yardımcı olmuyor bu konuda ama. Evet, dünyam bozulmaya başladı. Buzdolabı yok bile. Artık yemek yiyemiyorum herhalde. Hadi hoşçakalın. Arkadan Windows sesi geldi. Benim bilgisayardan gelmedi ama oyundan geldi bana. Niye öyle oldu?
Payment ödeme yazıyor yerde kocaman ama P'si ters. Aynı zamanda düz. K Payment. Payment. Anlamıyorum. Bir şey anlamıyorum. Şimdi değil. Neydi? Ne yapayım ya? Bu ne? Dünyanın içinden geçmişsin. Neyse basma. Tamam dediğini yapacağım. Dünyayı mahvettin ya. Tamam saçma saçma sorular ama yedi, yedi bölü sekiz mi? üç mü? Görünmüyor bile. Nasıl bir görsel tasarım o ya? yedi bölü üç eğer iki falan oluyor. O zaman yes diyorum. Yes diyeceğim. Allah belanı sekizmiş demek ki. Did you accomplish everything you wanted to? Yani yazı bu kadar pikselleşmeseydi daha güzel olacaktı hayatım ama no dersem buzut yapacak. O yüzden yes diyeceğiz. Oley be. İşi bitme kutlaması. Yemek. Yani oyun artık mesajı biraz artık gözüme gözüme sokmaya başlamayaydı iyiydi. Ufak dokundurmalar iyiydi yani. Peki her şey neden fıttırıyor? Uyumamı mı istiyorsun? Uyuyayım. Yemek de yemeyeyim. Acımdan öleyim. Enflasyon var zaten. Porsiyonlarımı küçülteyim. Yatak. Yapma ya. Peki tam olarak nerede yemek yememi istiyorsun benim acaba? Ha burada. Yemek kalmamış. Ha, hadi bakayım. Boş. E. Eat kısmı yine de geçti bak. Artık aç kaldım. Lan ödemem nerede? Bu gene mi mutfak? Nasıl aynı yere gelmeyi başardın acaba? Öde. Ha. Gidebilsem ödeyeceğim. Ne oluyor lan?
Kim lan bu?
Arkadaşım hiçbir şey görünmüyor ya. Bu nasıl bir yol ya? Öde. Niye ödeme yapmak gittikçe zorlaşıyor? Bence burada yanlış bir anlatım var kardeşim. Yani para yetmiyor olsa anlayacağım da. İnternet bankacılığı falan tak diyor ödüyorsun. Ödeme kolay. Kazanma zor.
Burası benim yatağım değil. Yatağım neredeydi? Evet, Perşembe hayatım kaydı. Bu ne? Weak, weak, weak. Zayıf, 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 zayıf. All weak. You mu, weak mi? Zayıf, zayıf diyor. Sen diyor, ben diyor herhalde. You, you, you. You must, must mı bu? To then work. Work. Work need to work. Ha. Need to work. You need to work. You need to work weak. Peki şu yukarıdaki amca kim oluyor tam olarak? Bu da sistemin ta kendisi. Paraları yutan kapitalist sistem. Bu mu? Herhalde öyle. Already maze made. Unis already bir şey çoktan yapıldı. Ne çoktan yapıldı? En enyonez. Mayonez çoktan yapıldı diyor. Getir yiyek. Ya hamburger bak içine sıkak. Mayonez. Labirent. Ben bir kelimeyi labirent sanmıştım ama değildi, ama yine de labirent çıkmış olması bir ilginç. Yapımcı o kadar metaforik bir adam ki. Ya bu dev şey kolu mu lan? Ne, neresi lan bu? Amca ne yapıyorsun? Beni mi, beni, beni mi öldüreceksin? Ne yapıyorsun? Bu ne ya? O kadar çalıştım senin için be. Her gün bir banknot verdim sana. Daha ne yapayım? Bir banknot kazanıyorum. Bir banknot veriyorum. Yemeğimi yiyorum. Yiyemezsem aç yatıyorum. Ölüyorum. Daha ne yapayım ya? Kapitalist sistem bırak peşime ya. İmdat. Emekli olacağım ben. Emeklilik primim nerede? Emeklilikte yaşa takılanlar mı oldum? Ne oldum? Kapıyı aç. Çalışmaya geldim. Lütfen beni ezme. Bak çalıştığım yerde nasıl da yoksun. Niye? Çünkü çalışan adama bir şey demiyorsun. Çünkü zaten sana hizmet ediyor. Ama çalışmadın mı kafasına şapalığa vuruyorsun. Res res no. Ama ters yazdığı için aynı zamanda yes'e mi basmalıyım?
Does this ever matter? Bunların hiçbir önemi var mı? Yok aslında ama evet demek zorundayım. Ne lan? Yok mu diyeyim? Ama hep hani kendimi motive edecek şeyleri işaretlemem gerekiyordu. Does anything matter? Herhangi bir şeyin önemi var mı? Hiçbir şeyin önemi yok. İşim bitti. Benle işleri bitti ve benim kendimi öldürmemi mi istiyorlar yoksa? Ulan sistem. Ha, sen yok musun? Zaten her yer labirent. İşimi gittikçe zorlaştırıyor. Ya da ben mi yaşlanıyorum? Yaşlanıyorum ve aynı şey bana daha zor geliyor. Yol artık labirent gibi geliyor. Belki de öyle. Dostum bu çok metaforik. Burası evim mi? Heh, burası para aldığım yer. Güzel. Param artık birinin kolu. Yazıyı alırsam. Neyse kolumu ver bari ya. Yemin ediyorum. Dereceli oyunda takımıma gelen arkadaşlar. Yine ödeme yapmamı istiyor. Ve gittikçe daha korkunç hale geliyor. En son tepede adam gördüğüm için artık ben korkuyorum. Ne yapıyor bu? Hareket mi ediyor? Ben mi hareket ediyorum? Ben hareket ediyorum değil mi? Ben hareket ediyorum. Güzel. Bir şey yazıyor burada. Ama okuyamadım. Uyu. Vallahi önde çay var var ya, jumpscare yersem çay dökülürse oyun yapımcısını bulurum. Ondan sonra onun hayatına bir musallat olurum. Aynı bu oyundaki döngüyü yaşar böyle. Bana çayın döküldüğü şeylerin parasını ödeyene kadar böyle payment olur, ekran kırmızı olur. Bu ne? Kafasına bana mı bakıyor? Hop üç yüz altmış derece dönen kafa. Yani diyor ki öldün hala çalışıyorsun ya da artık senin yerine yeni iskeletler almalı mı? Ne, ne bileyim ya. Bence bunu düşünmüş. Ya oyun çok dümdüz gidiyor. Ne yapayım, yatağa bir tane iskelet koyayım. <laughs> Bence bunun hiçbir anlatımla falan alakası yok yani ama. Kafasının üç yüz altmış derece dönmesini sevdim. Zıplama olsaydı şu an kafasına kesinlikle çıkardım ama neyse yatıyorum. I can't sleep here. Burada uyuyamam. Kalk lan yerine yat. Kalk. Kalkmıyor. Ben nerede yatacağım o zaman? Yerde falan mı? Ben gidiyorum o zaman. Jumpscare atma var ya. Senin kafanı kırarım. Bağlantı kopma sesi geldi. Ne oldu? Kıpırdayamıyorum şu an. Evet oyun bozuldu galiba. Bağlantım koptu. Öldüm. Ölüm mü geldi? Öldüm galiba. O tabut muydu? Neydi? Evet şu an bir tabutun içindeyim bence. Çok dar baksana. Bence öldüm. Bence oyun bu anlatımı yapmaya çalıştı bana. Son bir gün daha. Çalış çalış çalış. Neredeyse bitti. İşte anlatımın pik yaptığı nokta. Ölene kadar çalışıyorsun. Ki ölmek de denmez aslında. Artık işlevselliğini kaybedene kadar. Sistem seni sömürüyor emeklerini. Toplumun devam etmesi için çünkü senin o büyük şeyin küçük bir parçası olup Sana verilenle yetinip devam etmen lazım. Ta ki artık senden daha genç biri gelip senin yerini alıp senin işlevselliğini kaybedene kadar. O zaman da eline emekli maaşı diye bir şey tutuşturuyorlar. Ha, işte bir köşede kal. Hani seni öldürmüyoruz ama yaşatmıyoruz. Sürün işte. Ölünce de öl git. Sistem devam etsin. Sen bir hiçsin. Herkes bir hiç. Önemli olan bu sistemin devam etmesi ve kimler tepedeyse onların mutlu olmaya devam etmesi. Bunu anlatıyor. Ama araya bir tane televizyon izleme şeyi de eklenebilirdi bence. Genel olarak bu tarz insanların bir de eğlence anlayışı televizyon izlemektir ya. Do you want more work? No. Ya ne ya? Hani ben de işiniz bitmişti. Tabuta girmiştim ben. Onu istiyorum. Ne yapayım? Ödeme almamak istiyor musun? İstemiyorum. Ödeme almamak istiyor musun? Evet. Bedava çalışacağım. Yalan mı söylüyorsun bana? Evet. Yok hayır. Lan yanlış hayır dedim ya. İşte o. <laughs> Neyse. Ekstra mesaiye ne dersin? Hayır. Hayır demeliyim. Aa, ama elim evet'e gidiyordur. Hayır. Tekrar düşün. Ya yok. Yok. Yok yok yok. Daha çok çalış. Bir de pikseller kötüleşiyor ya. Ben evet diyeceğim ya. Bir daha okunmuyor sonra. İş bitti. Şimdi bunların amacı ne? Sebebi ne? Amacı, amacı ne? Şimdi bunlar neden bunlar? Artık çalışmadan çalışmaya geçiyorum bu arada. Şimdi yeniden çalışacağım herhalde. Evet, sonra yine çalışma öğrendim. Evet Abbas, evet. Forget about sleep. Uykuyu unut. Evet, ben artık bir robot oldum. Tüm hayallerini unut. Evet. Bana yalan mı söylüyorsun? Evet. Hayır. Hadi çabuk masaj bitmeden. Aa. Her şeyini işe ada. Evet. İş bitti. Bunu neden yapıyorum? Yalnız şu ana kadar bu iki işimin bütün olayı her şeyini işe ada demek oldu. Yani hiçbir zaman iş yapmıyorum ki, sürekli her şeyimi işe adayacağımı söyleyip duruyorum ve bunu işten sayıyorsun. Ben anlamadım yani. Are you happy?
Are you disco?
No. Ya tamam hadi, hadi mutlu ol hadi. Hadi sen gönlün olsun. Are you lying to me? Amma çok sormaya başladım soruyu ha. Evet. Aa. Kabul etti. Bana yalan söyleme. Yok söyleyeceğim. Sö- söylemeyeceğim. Are you happy? No. O zaman et diyor. Yok. Tamam.
İş bitti. Yeter. Uyan, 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 uyan. Uyanmak istiyorum, uyanmak istiyorum. Beni bu kabustan kurtarın. E-ticaret paketini satın alacağım on iki yaşındaki çocuğum ve bu kabustan kurtulacağım. on iki yaşındaki çocuk yardım et. Paranı al. Hoppa. İşte ticaret sayesinde kazandığım ilk para. Teşekkür on iki yaşındaki çocuk. Kapıyı aç. Olamaz. Her şey bir televizyon karıncalanmasıymış. Bütün kapıları açacağım. Ta ki aydınlık olanı bulana kadar. Peki ya en aydınlık olanı buysa? Ya başka bir seçenek yoksa? Eğer tüm seçenekler aynıysa bir seçenek gerçekten var mıdır? Alın size felsefik bir soru. Aa, bu da ne? Adam artık metaforik anlatımın dibine vurmuş. Demiş ki bütün metaforlu şeylerde ne var? Bir göz var nedense. Böyle bir tek göz olur, bir şey olur ya da bir sürü göz olur. Ama genelde iki göz <laughs> olmaz. Ya çok olur ya bir, bir tane olur. Bir tane büyük olur böyle, bir de büyük olur. Tamam mı? Ondan sonra demiş göz oluyor. Ben de çok göz koyayım. Ondan sonra demiş başka ne organ var? Ağız var. Zaten paraları da itiyordu. Ağız da yapıştır abi. Ortaya da böyle doğum günü pastası gibi bir şey, ne bileyim. Hiç grafiği yok, bir şey yok, bembeyaz. Metaforik anlatım dostum. Artık kendimi veriyorum galiba buna. İki Maraş dondurmacısı taktiği yapsam. Hoba. Aa, el hareketi çekiyorum. Oha. Al. Ha. Böyle. Yeter. Eğer mutluyum deseydim kendimi feda mı edecektim? Büyük ihtimalle farklı bir son vardır. Hiç. Artık her şeyi yok ediyorum galiba. Yes be. İşte aradığım Fight Club ruhu. Duvarlar duvarlar her şey kırılıyor. Çok iyi be. İhtiyacımız olmayan şeyleri almak için ihtiyacımız olmayan işlerde çalışıyoruz. Biz tarihin ortanca çocuklarıyız. Büyük buhran diye bir şey yok. Kendi buhranlarımız. <laughs> Bir kere hatırlamıyorum. <laughs> Her şeyi yıkıyorum. Oh be, yemin ediyorum bir rahatlama geldi ama ha. Bak. Bir de bunu gerçek hayatta yapsan demek ki ne olacak? Bence hiç iyi şeyler olmaz ya. Böyle yani nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Yani bir kişi bir farklılık yaratamaz. on kişi de, yüz kişi de, bin kişi de her zaman çalışmak isteyen birileri olacak. Bunu kabul eden. Ondan sonra çalışmak isteyenler çalışacaklar ve çalışmak istemeyenlerin yerini almış olacaklar. Böylece çalışmak istemeyen, çalışmak istememesi sadece kendisini aç bırakmış olacak. Sorun da bu zaten.
Hiçbir şey değişmeyecek yani. Yalnız oyunun datalarını falan kırıyorum artık ha. Bedrock'a mı geldim? Buralar niye kırılmıyor? Evet arkadaşlar, depresif çalışan adam Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün her tarafı kıracağım. Bunları kırdıktan sonraki yaşındaki çocuğa ulaşır. Sana ticareti öğretiyor. Büyük gizli son. Evet, artık buralar da kırılıyor yalnız. Daha fazla bir şeyler kırmam gerekiyor muydu? Bu ekran gibi bir şeydi herhalde. Çekil artık önümden. Çekil. Her şeyi yok ediyorum. Her şeyi. Bıktım artık çalışmaktan, uyumaktan, yemek yemekten. Yok olmak istiyorum. Ya da her şeyi yok etmek. Fark etmez. Birinden biri olsun yeter ki. Şimdi o work yazan yeri en sona bıraktım. Geliyorum lan. Hayatımı bitirdin lan. E, ömrüm bir tane ekranın başında yes no demekle geçti. Yok dokuz on üçten büyük müymüş? Anam babandan büyük. Yürü lan buradan. Ah be, iyi geldi yemin ediyorum. Buraları kırıp geçebiliyormuşum gibi duruyor ama. Her şeyi kırdım, ne istiyorsun oyun ya? Daha neyi kırmam lazım? Bu ne? Aha, kırdım abi. Ve daha yazıları olan ekranları kıracağım. Aa, bir şey açıldı, bir yol önümde. Bembeyaz, mutluluğa uzanan bir yol. Lan o da yine mi work yazan bir yer? Mutluluğun sonunda daha mı çok work var? Ne bu? Blank sıfır bir exe. Sana da vuruyorum. Ne oldu? Oyunu kırdım. Aa, oyunun adı Blank sıfır bir çünkü. Oyunu kırarak gerçek dünyayı on iki yaşındaki çocukla ticaret yapmaya ulaştım. Dostum, bu çok epikti. Bu anlatım, bu metaforik şeyler, bu felsefe, bu ne alakası oraya konmuş gözler. Belki de onlar toplumun gözleriydi. Sen her şeyden vazgeçmeye karar verdiğinde sana sadece tip tip bakıyorlar. Ne yaptığını anlam veremiyorlar. Çünkü onlar hala o sistemin parçasıydılar. Sense ona orta parmağı çekip sağ sol çekişle yıkmaya karar verdin. İşte buna metafor denir. Evet arkadaşlar, şimdi kanalıma abone olmayı <laughs>